Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber dünyanın en sinir bozucu oyununu oynayacağız. Oyunun adı yorumlarda yazılı. Bu arada söylemeyi unuttum. Karakterim değil. Nasi. Tamam, aynı editi bir daha yapmaya neyse. Bre. <laughs> Bu ne? <clears throat> Evet şimdi. Evet, buraya atlamayacağız tabii ki de. Evet. Burada her şeyi, hiçbir şey bilmiyorsunuz. Aslında kırmızılara basarak gidiyor. <laughs> Ölüyorsun. Don't jump diyor. Yani zıplama demek istiyor. Ama neyse. Bizi düzelteceğiz mi? Burada bu kırmızılara bas. Midas. Ben bu kısma tekrar gelip geliyorum. Arkadaşlar, bu kısmı tekrar geç, evet, bu kısmı geçtik. Tekrar geçtik diyordum. Evet, buradan gitmiyoruz. Gördüğünüz gibi buraya. Burada hiçbir şey bilmiyorsunuz. Arkadaşlar, burada bir tane hack var. Evet, dur. Yaşasın. Olmadı, dur. Ne şöyle çıkabilirsek. Dur şunu. Ah, çıkmam lazım. Hadi çık. Ya çıkmıyor. A few hours later. Olmuyor zaten. Dur. Neyse, biz yolumuza devam edelim. Haydi. Haydi. Neyse, hemen şuradan. Vuy. Baba bra. Lan. İyi, şuradan devam edelim. Kaç kez öldüm. Kayıtta değil. Şöyle az önce yanlışlıkla yaptığım taktiği yapacaktım da olmadı. Şuradan git git git. Oyun hatası veriyor arada. Bre. Oh my god. Bre. Şuradan gidelim yine. Git git git. Ne oluyor lan? Belimi kırdılar.
Artık yeter ama. Ulti modu aktif. Oyun musun nesin? Bu ne? Bak şimdi. Run. Efekt yapamıyorum. Edit yapamadığım için editi gariban olarak kendim yapmaya çalışıyorum. Ve olmuyor. Ve Türkiye'de, yani Türkiye'den veya Azerbaycan'dan falan lan ne oluyor? İzleyenlere rezil olmuş oluyorum. Evet. Belimi ayağımla yan yana getirdiniz. Arkadaşlar, Part 2'nin girmesini istiyorsanız beğenin ya da boş verin. Beğenmek zorunda değildir. Oyunun adı yorumları da. Sizleri seviyorum. Bu tür komik videoların gelmesini istiyorsanız beğenin. Bye bye.